Marmaris Rotary Kulübü, Deniz Ticaret Odası ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle bu yıl 6.sı yapılan okullar arası ödüllü bilgi yarışmasının ardından Marmaris Rotary Kulübü, Marmaris Kaymakamı Ali Galip Saral'ın da katıldığı bir yemekte bir araya geldi. Marmaris Rotary Kulübü 2012-2013 dönem başkanı Pınar Atasoyşen, yarışmada emeği geçen kişilere ve kurumlara teşekkür etti.
6. Geleneksel ödüllü bilgi yarışmamızı amacına uygun bir şekilde bitirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Deniz Ticaret Odası Başkanımız Sayın Hasan Mengi'ye, Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Züleyha Aldoğan'a, Kanal 48 Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Saygı Kaan Çağlayan'a, sevgili Menderes Sarıgül'e, sevgili Ferhat Düztaş'la, sevgili İlhan Barlas'a, sevgili Rotary aileme, değerli interaklarımıza, rotaraklarımıza emekleri için ve varlığıyla bize güç veren siz değerli misafirlerimize tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Daha sonra bilgi yarışması için Marmaris'e gelen Didim Rotary Kulübü Başkanı ile Marmaris Rotary Kulübü Başkanı bayrak değişim törenini gerçekleştirdi. 12. Bölge Guvernörü Güneş Ertaş da yemekte söz aldı. Marmaris Rotary Kulübü'nün faaliyetlerinden ve başarılarından söz eden Ertaş, kulübü gösterdiği başarılardan dolayı tebrik etti.
Zaten Marmaris Rotary Kulübü'nün ne kadar başarılı bir kulüp olduğu bayrağından belli. Az önce onu konuşuyorduk. Bölgemizde bu kadar çok ödül almış, bu kadar bayrağı dolu olan ikinci bir kulüp hakikaten yok. Birçok başarılı kulüp var ama Marmaris Rotary Kulübü bayrağından da anlaşılacağı gibi buradaki her sembol bir sene alınan ödülleri sembolize etmektedir. Ben buradan kaymakamıma, diğer sivil toplum kuruluşu yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Kulübümüze vermiş oldukları destek için.
Daha sonra birbirleri için hazırladıkları plaketleri karşılıklı olarak takdim ettiler.
Kullandığınız üzere size <laughs> güzel projelere imza atmanız dileğiyle diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet, imza atarız buna.